Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun 35. bölümüyle karşınızdayım. En son General'in peşine düşmüştük. Oldukça ciddi bir savaş verdik ve şimdi yukarı çıkıp... Bir dakika. Kahramanımızı yukarı çıkarıp şey yapmamız lazım. Komutanımızı yukarı çıkarıp kuleye sinyal verip destek güç almamız lazım. Bu sayede Grievous ve adamlarını halledebiliriz.
All units come in. We need an LAAT to provide supporting fire.
Bütün üniteler bize destek olun.
ASAP.
Geliyor. <laughs> Grievous tabi mahvolmuş bir şekilde kaçıyor. Zavallı klonlar, pislik klonlar.
He means you.
Nerede bu? Kaçtı. Grievous oldukça zor durumda. Bitirdik sayılır onu. Evet, ciğerlerini de patlattık ve Grievous son buldu. Bitirdik Grievous'u.
Your move. So uncivilized. Commander, contact your troops.
Evet, komutan.
Tell them to move to the higher levels.
Askerlerle komuta kur.
Very good, sir.
Emredersiniz efendim dedi. Zamanı geldi. Darth Sidious emir veriyor. Anakin yardım et, Anakin yardım et diyor. Rüyalarında annesini görüyor. Padme'yi görüyor. Annesini görmüyormuş. Sadece Padme'yi görüyormuş. Özür dilerim.
Anakin, help me.
Anakin yardım et. Burada görmüyor musun? Çocuk yatağı kurmaya çalışıyorum. Sen horul horul uyuyorsun. Yap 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 diyor. <laughs> Palpatine'in şeyini yapmışlar.
You wanted to see me, Chancellor?
Beni görmek mi istediniz şansölye?
Yes, it seems the Council doesn't fully
Evet.
Appreciate your talents.
Senin yeteneklerin yeterince takdir edilmiyor.
I know there are things about the Force that they are not telling me.
Biliyorum.
Let me help.
Gücü benim gibi kullanan pek kimse yok. Sana yardım edebilirim.
How do you know the ways of the Force?
My mentor taught me everything, even the nature of the dark side.
Gücü kullanmayı nereden biliyorsun? Benim mentorum bana bunları öğretti.
You know the dark side?
Karanlık tarafın doğal gücünü biliyorum. Sen karanlık tarafından mısın?
You have great wisdom, Anakin.
Daha geniş bir görüş açın olması lazım Anakin.
Know power of the dark side.
Gücün karanlık tarafını da görmen lazım.
Power to save Padme.
Padme'yi kurtarman için buna ihtiyacım var.
I'm going to turn you over to the Jedi Council.
Gidip Jedi Konsülü'nde bunu konuşmam lazım.
Master Windu, I've just learned a terrible truth.
Master Windu, az önce korkunç bir şey öğrendim.
Chancellor Palpatine is a Sith Lord.
Palpatine Sith Lord olabilir.
A Sith Lord?
Sith Lord mu?
You'll need my help if you're going to arrest him.
I sense a great deal of confusion in you, young Skywalker.
Eğer isterseniz onu tutuklamada size yardım edebilirim.
Wait in the council chambers until we return.
Senin kafan karışık Skywalker. Sen genç bir çocuksun. Git
Yes, Master.
resim çiz, biz gider yakalarız diyor. Şimdi Jedi'lar, 3 tane usta Jedi ve Windu olmak üzere 4 Jedi şeyi yakalamaya, tutuklamaya gidiyoruz Palpatine'i.
Chancellor Palpatine? How is this possible?
Bu nasıl mümkün olabilir?
We knew he wasn't to be trusted, but if what Skywalker says is true, he's even more dangerous than any of us could have.
Ona güvenmemiz gerektiğini biliyordum. Skywalker doğruyu yaptı. Gidip onu yakalayacağız. Oldukça tehlikeli biri. Dikkatli olmalıyız. Ve Jedi'ler onun bir Sith Lord olduğunu öğrendikten sonra konseye gidip
You need to get across the planet? I could Won't take you too long. Just sit back and relax.
şeyi tutuklamaya karar veriyorlar. Sidious'u. Palpatine'i işte. Şey ismi Sidious.
Stay alert.
Dikkatli ol. Karşılaştığımız kişi çok tehlikeli biri. Çok dikkat etmeliyiz diyor.
Ah, masters, to what do I owe the pleasure?
Aa efendi. Sizi burada görmek ne büyük bir zevk. Dedi ve biz de hop, korkutucu gerçekler gibi bir şey.
Master Windu.
Bölümün ismi. Master Windu hoş geldin.
You are under arrest, Chancellor.
Are you threatening me, Master Jedi?
Tutuklusunuz dedi.
The Senate will decide your fate.
Beni tehdit mi ediyorsunuz?
I am the Senate.
Senato adına sizi tutukluyorum. Senato benim.
Not yet.
Artık değilsiniz. Burada çok güzel bir sahne var. İyi kapışıyorlar. Tutuklusunuz dedim evet az önce.
Anakin.
Anakin yardım et.
Jedi are taking over.
I am going to end this once and for all.
Jedi'ler beni öldürmeye çalışıyor. Öyle bir şey yok. Hayır, hayır, hayır.
No! I have the power to save the one you love.
Gücüm tükeniyor.
I need him!
Seni tek seven benim. Sana yardım edeceğim. Aha. Ne yaptın lan sen? Limitsiz güç.
What have I done?
Ne yaptım ben, Allah kahretsin.
Learn to use the dark side of the Force.
Gücün karanlık tarafını öğreneceksin artık.
I will do whatever you ask.
Ne derse onu yapacağım. Bana sadece söyle.
Henceforth, you shall be known as Darth Vader.
Bundan sonra sana Darth Vader diyeceğiz.
A great shift in the Force have I felt.
Ve böylece diğer tarafa geçmiş oldu.
Tarfful, continue to Kashyyyk. We must.
Bu ara Usta Yoda ve Wookiee'ler şeye gitmiş durumdalar efendim. Ayı ırkı. Gezegene gidiyorlar. Bunu halletmeden önce şuradaki şeyleri alalım.
Worry you must not.
Endişelenme.
Your people on Kashyyyk, we will help.
Onlar bize yardım edecek diyor. Evet, bir tane kutu sahibi olduk bu sayede. Şurada bir görev var. Bir tane de şurada var. Bu neymiş? Bir de buna bakalım. Bu ara Yoda'nın gemisi de güzelmiş ha. Ne bu? Ha, yarış. Yok, istemiyorum. Yarışa katılmak. Şu neymiş?
Yeah! No way you'll catch me!
Oğlum bir dur. Nerede lan bu? Ölsene be. Yalnız fena vuruyor ha.
No, no, no!
Heh.
It's gone!
Bu bir kelle avcısıydı. Kelle avcısını avladığımız için puan kazandık.
All my hard stolen possessions! And the ship!
Artık Kaçirko'ya gidebiliriz.
That'll teach me to steal and get caught!
Kaşkiymiş buranın ismi. Bu nedir abi? Ha.
Stop us, these droids will not.
Biz kimle savaşıyoruz şu an acaba? Bunlar galiba droid ordusunun şeyleri. Hadi be yeter. Nerede bunlar? Nereye gitti o? Ya ne oluyor kardeşim? Biz niye geri dönüyoruz sürekli? Anlaşıldı. Bunların sonu gelmeyecek. Biz niye gidemiyoruz abi? Delireceğim. Allah Allah. Allah Allah. İzin vermiyor oyun bize. Geri dön diyor. Niye geri dönüyoruz biz?
Abi. Aa, gıcık oldum. Heh. Oh be, sonunda gidebildik. Şimdi biz bu gezegendeyken, yani Usta Yoda bu gezegendeyken Palpatine emir veriyor. Yoda şeyde Coruscant'ta olmadığı için oradaki olaylara müdahale edemiyor ve burada Yoda'yı öldürmeye çalışacaklar şimdi klonlar. Yalnız bu şeylere giriş çok güzel. Gezegenlere giriş animasyonları falan çok tatlı. Burada Kachirho'da droidlerle klonlar arasında bir savaş var ve biz burada komutanlık etmeye geldik. Fakat son anda klonların bize bir üç kağıdı olacak.
Fierce this battle is. Rescue the Wookiees and regroup we must.
Wookiee'leri kurtaralım ve yeniden grup olalım diyor. Bunu yapmak zorundayız. Şimdi burada Wookiee'leri kurtarmaya çalışacağız. Ayıları. Evet, birini kurtardık galiba. Tamam, bir tanesini kurtardık. Şimdi bir tane daha kurtaracağız. O da şu ağaçların oradaydı. Önce şu gemidekileri mi kurtaralım? Geminin oradakileri kurtaralım. Ondan sonra ağaçları kurtarırız. Bunları bu şekilde kurtaramayacağız. Ha, bunu kullanmamız lazım. Tamam, birini daha kurtarmış olduk bu sayede. Şimdi sonuncusu da şurada. Orada onları kurtardığımızda sorun çözülmüş olacak. Bakalım Wookiee'ler nasıl ateş ediyor? Bir de onu görelim. Ha, tek atış tüfekleri var. Biraz böyle İkinci Dünya Savaşı tüfeklerine benziyor.
Far from over this battle is. Meet with your leaders we must.
Tamam. Wookiee'ler kutlama yapıyorlar. Kazandık savaşı diyorlar. Şimdi Usta Yoda ile birlikte oraya gidip o kutlamaya katılacağız. Buradaki Usta Yoda'nın en büyük avantajı, şansı Wookiee'lerin olması. Wookiee'ler yani müttefik kuvvetler olmasa belki o da şeylerin karşısında fazla dayanamayıp öldürülecekti. Yoda iyice yaşlanmış bu ara. İkinci filmde daha gençti. Üçüncü filmde iyice yaşlanmış durumda.
Arkadaş ne yermiş git git bitmedi. Ha bu ara şu şeyi de geliştirelim karakterimizi. Bunu mu geliştirsek? Bu değil de dur. Şu muydu? Heh, biraz daha şeylerini arttıralım. Aa, bunu yapamıyoruz. Uçmayı boş ver. Zıplamayı boş ver. Bunlar pek bir işe yaramadı. Şu silahların vuruş zımbırtılarını arttıralım. Güzel. Devam edebiliriz. Çünkü Jedi'ler dışında hero'larla da oynadığımızda bunun artmış olması bizim için iyidir. Çık çık bitmedi kardeşim, bu ne böyle? Evet, buraya girdiğimizde Jedi'ler diyorum klonlar bize saldıracak ve burada öleceğiz efendim. Yani öldürmeye çalışacaklar bizi. Birçok Jedi'miz ölecek ama Usta Yoda bir şekilde kurtulmayı başaracak. Videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.